3, 2, 1, kayıt. Herkese merhaba arkadaşlar, Musa birlikte Murat Oytz ile birlikte Ark bölümümüzün ikinci bölümünü çekeceğiz. Ark bölümümüzün ikinci bölümü ne?
Aşırı mantıklı bir cümle.
Ark serimizin ikinci bölümünü çekeceğiz.
Ha, bu bölümde iki katlı güzel bir ev yapacağız.
Aynen.
Tabii malzememiz yeterse.
Ben de böyle dolaşacağım. Arkadaşlar bu arada sizden gelen istek üzerine çok yoğun istek geldi. 2,5 milyon istek geldi.
Evet, kaplumbağanın adını ne yazık ki kendine keko yaptık.
Aynen. Kendine kek oldu arkadaşlar ismi.
Ha şimdi bizim malzemeler bitti.
%50 oy aldı. Ne?
Malzemeler bitti, malzeme kasmamız lazım. Taş özellikle.
Bak iki tane keko da burada. Benim Dodom vardı burada. Dodo nerede?
Ben onu yedim.
Ben ölümcü.
Ben yedim onu.
Ya oğlum her şeyi ölüyor. Yeri yiyor.
Ama burada usçuklu sarmamız var. Muhtar emmi var.
Ha, ha o benim işte.
Usçuklu sarma benim.
Benim.
Sesin robotlaştı. Sizin internet
Bunlar çiftleşiyor mu?
ha, çiftleşebilir. Dur, çiftleşmelerini açalım. Ha, çıkmış zaten. Sen açma.
Yok kanka ben de sucuklu sarmayı. Ben açmadım.
Tam usçuklu. Sen onu git.
Ana ben.
Dur dur. Dur, onu bırak usçuklu sarmanın yanına.
Al.
Ama dur çok uzağa at.
Yanına mı atacaksın?
Aha çiftleşiyorlar.
Bir tane daha mı bebek olacak?
Evet. Ama yumurta çıkacak ilk önce. Sonra yumurtadan çıkacak.
Ha biz bir kere yapmıştık.
Evet. Ama bebek ölmüş.
Pençeydi, hatırlıyor musun? Pençeydi.
Evet.
Kanka var ya senin sesin git gelli geliyor.
Seninki de çok güzel görünüyor. Ha şimdi bizim taşa ihtiyacımız var.
Kanka bu arada bizim geçen bölümde benim sesim çok pis gelmiş. Yani çok büyük gelmiş. Abi, anlatamıyorum. Çok fazla gelmiş yani sesim. Gelmesi gerekenden çok gelmiş.
O yüzden videonun sesini
Herkes yani böyle gelmiş. Herkes ekran başı. Böyle gelmiş yani. Bir de bunun bağırarak söylediğimi düşünün. Öyle gelmiş.
Allah korusun.
62 level oldum. Şöyle hemen şunları verelim.
Kanka sen de taş kassana. Taşa çok ihtiyacımız var.
Tamam. 6 engram kaldı. Onu da şunu harcayalım. Taş koltuğa. Tamam. Ne yapayım? Taş mı kasayım?
Aynen. Kardeşim mikrofonu biraz uzaklaştır. Nefes almanı filan her şeyi duyuyoruz.
Yani nefes almaktan başka bir şey yapmadığım için burnumla her şeyi duyuyorsunuz.
Başka ne yapacağım burunla?
Gereksiz yere. Boş ya Murat, boşsun kanka.
Sen de Arçelik'sin, ben bir şey diyor muyum?
Ya oğlum reklam yapma lütfen.
Sen de boş.
Sansür koymak zorunda kalacağız.
Sen de boş dedin, reklam yap. Şimdi video telif atacaklar. <laughs>
Ben oğlum ben şey yaparım da ben sansür koyarım da sen koyamazsın da.
Koyarım tabii 2 saat 3 saat. Uğraşırım, öğrenirim. Koyarım.
Hayır, bir de parayla montaj programını alacaksın.
Kesin alırım.
Aynen öyle.
Usçuklu sarmam.
Usçuklu sarma ne ya? Sen S harfini söylemiyor musun kanka? Usçuklu ne ya? Usçuklu sarmam benim. Gel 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 gel. Usçuklu sarmam benim. Gel gel gel. Hayır arkadaşlar. Lan.
Aha. <laughs> 3 tane döllenmiş yumurta bırakmışlar. Ha yok, 2 tane normal, bir tane döllenmiş bırakmışlar.
Ben hareket edemiyorum lan. Oha bu ne lan?
Ha gel gel bebeği.
Kanka bende hayvan gibi şey var, ben hareket edemiyorum ağırlıktan.
Ben bebeği çıkartacağım. Abi kuluçkada 3 dakika diyor.
Şunları yek.
Ha, bebek çıkıyor yumurtadan. Ben de o sırada şu taş platformları yapayım. Tamam bu.
Hayvan gibi yemek yedim ya. Artık hareket etsene.
Aa!
Kanka gelir misin?
Gelemem çünkü ben de yürüyemiyorum.
<laughs> Dur şunları atalım, sonra gelip alırız.
Tabii yok olmaz.
Ben hemen koşup gidip geleceğim. Koş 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 koş.
Ben taş platformları yapıyorum. Şöyle, bakın 3.
Tamamdır.
bölüm çok eğlenceli olacak inşallah. Bu ev yapma bölümü bilmiyorum. Bazılarınıza belki sıkıcı gelir. Ama 3. bölüm çok güzel olacak.
İnşallah. Arkadaşlar bugün canlı yayın da açacağız büyük ihtimal. Brawl Stars'ta. Murat istemiyor.
Yok, öyle bir.
Niye istemiyorsa artık?
Çünkü en fazla 2 kişi gelecek.
Yo geçen bayağı kişi geldi.
Tam 3 kişi gelirse şampanya açacağım. Yok ki.
Oğlum geçen en fazla 5 kişi geldi. Aynı anda. Aynı anda izleyen kullanıcı sayısı ama 5. Toplam farklı kişi girme sayısı 20 miydi? Neydi öyle bir şey?
Çekiliş yaparız.
Söylemiş.
Çekiliş.
Arkadaşlar ben 20.000 abonede çekiliş yapıyorum.
Arkadaşlar ben 101 abonede 1050 Ti ekran kartı çekilişi yapıyorum.
Arkadaşlar Murat'a <laughs> biz görüntülü konuşuyoruz arkadaşlar, Murat hareket yapıyor falan diye.
Kesin yaparım.
Ama ben yaparım. Ha. <laughs>
<laughs>
Ama bakarız ya.
<laughs> 101 hemen de 1050 Ti mi dağıtacağım?
<laughs> Bir de 1050 ha.
İşte Ardacan
Düşük.
1050 Ti düşük mü?
Ya çok düşük değil de. Çok da yüksek değil yani.
Çok iyi. Ama kötü değil. İyi, gayet güzel. Benim bilgisayarda 1050 Ti var. Fişek gibi oynuyorum.
Benimki 2080.
Tabii arkadaşlar şu yaptığım ayar sayesinde böyle oynuyorum.
Ne bir şey oluyor?
Videomu izlemediyseniz kartlara koyuyorum. İzleyin onu. Onların hepsini yaparsanız bilgisayarlarınız fişek gibi olacak.
Murat oğlum senin videoların çok sıkıcı oluyor ya. Senin videoların da ses çok kötü gidiyor. Onu ayarlasan kanka sen çok iyi bir YouTuber olursun.
Mikrofon yolda geliyor.
Benim mikrofonum var efsane zaten. Abi telefon şarjı bitiyor kanka. Abi kanka abi. Kanka abi.
Aslında senin yetenek birazcık da ekipmanlardan geliyor.
Kardeşim ne alaka? Ekipman derken neyden bahsediyorsun mesela söyle.
Kulaklık, bilgisayar, mikrofon.
Abi bilgisayar ne alaka? Kasma oluyor mu senin de? Sende?
Oluyor oluyor. Benim videolar hep drop var. Hep drop geliyor, düşüyor. <laughs> Tamam, mikrofon olsa benim de çok güzel olur.
E bende de düşüyor. PUBG'deyken drop düşüyor bende de.
Benim mikrofonum eksik.
Lan oğlum bu ne ya? Böyle bir şey geldi.
Arkadaşlar bizim evin arkasına meteor düştü. O meteordan ses geldiyse kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok, düşüyor arada bir.
<laughs> Arada bir düşüyor işte. Canın sıkılınca.
Aynen, canı sıkılıyor, geliyor bizim parka, biraz düşüyor, kalkıyor.
<laughs> Biraz düşüyor böyle. Biraz birilerini indiriyor.
M4 çekiyor, kar çekiyor, uzaktan sıkıyor filan.
<laughs> Vay kardeş.
Bir de tabancası da var, şey var, bir de tavası var.
Kanka tut. Tek bir tane vardı onu sana harcadım.
<laughs> Benim de bir tane var.
<laughs> Kanka şu Türkiye'de alalım mı Triceratops'u?
Almayalım. Nasıl?
Ben dalıyorum.
Alma.
Ne bakıyorsun lan?
Kanka gel bizim dinozorları alalım o zaman, ben Gültekin'i alıyorum.
Ben direkt sivil alacağım bunu. Kanka Keko'yu getirirsen Keko'yu getir, Keko'yu getir.
Allah kahretsin.
Oğlum Keko nerede Keko? Keko gel oğlum.
Kanka.
İnşallah sesim çok gelmiyordur ya.
Kısarlar. Ama senin sesini kısarlarsa benim sesimi nasıl duyacak? Neyse tamam, hallederler onlar. Hallederler, kesin hallederler. Ah. Dur ilk önce şöyle bir gerilelim abi.
Ama öyle böyle.
Nasıl geriliyorduk?
Ben geriliyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oha.
Ya Allah, bismillah, Allahu Ekber.
Ya o kadar <laughs> uzun yoldan geldim ki uzun bitti. Hadi ya. Allahu Ekber. Puh.
Dolulut. Dırırıt. Geliyorum lan, kendine koko, hızlı git. Kanka benimki bırakınca hızlı gitmiyor. Ha. Gel lan buraya.
La yardım et.
Ya Allah.
Uş ya.
Oğlum gel lan buraya. Bu benim olacak ha, bu benim olacak.
Ne oldu la? <laughs> Bayıltıyoruz ya şu.
Arkadaşlar bunun ismini de siz koyun. Lan Keko.
Sence şu an onu bayıltıyor muyuz?
Bunun ismini ne olsun biliyor musun? Herkese Keko olsun kanka bunun ismi de.
Bak sence şu an onu bayıltıyor muyuz biz?
Kanka. Yürü git, bir daha benimle konuşma kanka. Arkadaşlar bu video bitti, kendinize bakın, bak görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar Ardacan Pro 08 gitti, biz videoya devam edelim.
Ben buradayım lan.
Olamaz, ben senin gittiğini sanıyordum, arkamdan konuşacaktım. Yakalandık.
Hay Allah.
Allah kahretsin.
Kanka bu videoyu bölümü çok uzun tutmayalım.
İşte şu evin duvarlarını <gasps> ağırlıktan yürüyemiyor ben. Şimdi.
Dırırıt, dırırıt, dırırırırırırırırı, dırırırı, dırırıt. Muratcığım kulaklığını takar mısın canım? Canım canım.
Taktım canım.
Tamam canım.
Bir şey değil canım.
Tamam kardeşim, uzatmayalım. Hadi şey yap.
Boş yap.
Sen sus lan Keko.
Kendine keko müzisyen ki.
Ya oğlum ne kadar çok reklam yaptık, yeter.
<laughs> Oğlum ben spoiler aldım ondan. <laughs> Spoiler ne? Reklam aldım ben reklam.
Kanka ben vücudu sürüklüyorum şu an. Ama vücut değil.
Kardeşim bu burada kaldı.
Sürüklüyor. <laughs> Dur getiriyorum ben. Getiremiyorum. Burada kalsın kanka, bana olsun. Heh, getiriyorum.
Sen de taş duvar yapsana biraz.
Kanka bana baksana bir şu an.
Bir dakika şu an bakamam.
Bak bak çabuk bak.
Şu an işim var, bakamam.
Bana arkana bak.
Şu an bakamam.
Direkt. <laughs> Oğlum koyu dinozor çekiyoruz burada.
<laughs> La, <laughs> evimize kocaman dinozor girmiş.
<laughs> Dur şunu şöyle koyalım da.
Orası evin girişi yalnız.
<laughs> Kimse girmesin diye. Kanka bunu kapı yapalım dinozoru.
Allah'ım, bizim dinozorlara saldırıyorlar. Neyse. Bizimkiler dövüyor. Lan kanka gel. <laughs> Arda şuraya gel Arda.
Oha kanka. Aha.
Arda gel gel.
Nerede lan?
Ana. Kamp ateşinin yanına gel bak bebe.
Aya.
Herkese keko.
Aa, kendine keko. Aynen herkese keko olsun ismi.
Herkese keko. La bebo. Bebo.
Oha hayvan gibi yiyor lan bu.
Koy koy koy, mama koy buna, mama koy büyüsün.
Oğlum bu ne? Hayvan gibi yiyor. Aç.
Lan <laughs> bizim dinozorlar coşuyor. Lan minnacık dinozora saldırıyorlar. Kesin şunu.
Lan keko ne yapıyorsun? Oğlum kekolar ne yapıyor ya? Yalnız bizim bebe nereye gitti?
Oğlum bir dinozor bizimkilere saldırdı. Herkes bunu kovalıyor şu an. Yok lan, bir tane dodo kovalıyor. Ha herkesmiş. Ha ben öldürdüm. Ah. Arkadaşlar şimdi evimizi continue edelim. Yani devam edelim. İngilizcesi olmayanlar için söyledim. Benimki var çok.
Aynen öyle kardeşim.
Benim İngilizcem so many çok many.
My English is so good.
Şimdi ben Amerikanya'da özel İngilizce eğitimi alıyorum.
Hani o kadar iyi ki Amerikan ya dedik yani. <laughs>
Ha, ben büyüyünce Amerikanya'ya yerleşeceğim ya.
Ben
Amerikanya güzel şehir diyorlar.
büyüyünce Fransa'ya yerleşeceğim. Fransa'ya. Başka ülke gelmedi lan aklıma. Ya ile bitmeyen.
Avustralya. Ama Avustralya değil.
Oh, hayır ya ile bitmeyen dedim. Y A ile bitmeyen.
Bilaya. Biyaya. Biyaya.
Kenya desen Kenya'da.
Kenya'ya.
Kanka bana taş var, ben sana niye vermiyor? Bende bir sürü var taşı.
Kanka gel şu taş duvarları yapalım. Sen de yap biraz taş duvar.
50 lira ver. Kanka dur.
Kardeşim.
Dur şu kapıyı çekeyim.
Kapımız var mı?
Var. Bu kapı oldu kanka.
<laughs>
Bu kapı artık. Bak görüyor musun, mis gibi hiç kimse geçemez buradan.
Kanka kapı deli. Lan bu ne? Griffin geldi.
Ne var lan?
Arda bu ayağını alır götürür bizi. Yaklaşma ona. Ayağını alır kaçırır vallahi bizi.
Oha dolap mı lan? Üstüne biri mi var? Üstüne biri var. Hello dedi kanka.
Dur hello diyelim de şimdi kaçırır oğlum bu bizi. Ben korkuyorum bundan.
Y ile mi yazıyoruz? Neyle yazıyoruz kanka?
Kanka şeye basacaksın, enter'ı.
La git.
Hello my friend.
Please give we dino. Please. Hadi biraz dilenme zamanı. <laughs> Biz normalde öyle insanlar değiliz de. Hiç adam yardıma gelmiş. Yardım etsin bari.
Buna dalsak ne olur kanka?
Evet, dalamayız ki. Dalsak da bize tek atar diye düşünüyorum. Adamın kanatları var.
Bu ne lan?
Kardeşim.
Thanos. Thanos abi buradan izliyorsan bu ne biçim bir kas lan? Ayağı yok adamın. Adamın ayağı yerle bir lan.
Dalak mı? Has. Abicim şey saygılar. O abicim saygılar abicim. O tüfeği bize. Oo.
Abi götür abi bizi. <laughs>
<laughs> Abi saygılar abi.
Ha, tamam.
Bak bu adamı tanıyorum.
<laughs> Kanka. Ne diyeceğim anasını.
Gel kanka adama usçuklu sarma ve muhtar emmiyi atalım, adam korksun kaçsın. Ben sucuklu sarmamı getiriyorum. Usçuklu sarmamı getiriyorum ben. Birimizin internet koptu neyse. La bu ne Griffin amca.
Kanka bu adama dalsak ne olur?
Ben deniyorum. Bayıltıcı okum var benim kanka. Deneyeyim mi?
Sık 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 sık. Sık lan.
<laughs> İşlemedi.
<laughs> Kaç kaç. Kaç abi kaç kaç.
Yes please. Dur, adam kızmadı. <laughs>
Do you want something? Evet desem belki başka bir şey verecek kanka.
Abicim ne olur.
Dayak falan. Ben burada izleyeyim de. I will be back.
Aha adam geri geleceğim diye. Allah'ım. Bir de güzel dinozor getiriyor.
Yürü git lan.
Yürü la.
Yürü git lan. Yürü git lan.
Yürü la, sana mı kaldık? Yürü la.
Yürü git lan.
Sana mı kaldık lan?
Keko.
Sana mı kaldık?
Oğlum bak seni bulursam but we trade.
Yo. Bizim neyimiz de var trade diyorsun. We don't have anything.
No de no de. I will bakmak you. Dur. I am YouTuber yazayım bakalım ne diyecek. I am YouTuber. <laughs> Adam girip araştırıyormuş şimdi.
Bizim kabileye yazdı. <laughs> Adam görmedi.
Neyle yazacağım kanka şeyi? Genele.
Kanka şeye basacaksın, enter'a.
Enter'a basıyorum yerel diyor.
Ne bileyim.
I am YouTuber. Kanka şimdi gittim adama.
Bilmem, gitmez bence.
Ne bakıyorsun lan? Sık lan. Abi eski zamanda tüfek mi vardı ya?
Bak biz mızraklar mızraklar. Allah.
Abi şu kapıyı sana verebilirim abi. Bak bu kapıyı sana verebilirim.
<laughs>
<laughs> Ya, lan bu ne? <laughs> Ha, dur.
Ya!
Oha! Ya
Ya kafamızı kırdı.
oğlum bak. Oğlum bak. Murat bayıltıcı yok var. Sıkacağım. Oha bir şey verdi lan.
Oh, lan dinozor sana saldırdı.
Kanka Pegomastak diye bir şey etmişim ben.
<laughs> Kanka o dinozor senden bir şey çalınca evcilleşiyor. <laughs> Yanlışlıkla dinozoru eğittin.
Pegomastak nerede peki? Nerede o?
Sırtında. Bak burada.
Nerede?
Bak burada.
Öldüreyim hemen. Kanka indir onu aşağı, bir indir onu kanka. Benim onunla konuşmam gereken şeyler var. İndir onu aşağı.
Hırkız bu, hırkız.
Aman abi.
Hayır, onu bırak. O çok kibar. Hayır.
Kibar mı? Hırgız lan bu.
Hırkız olsa da onun da canı var. Dur, hapishaneye koyalım onu, hapishaneye.
Ya yürü. Hapishane.
Ah, hapishaneye koydum. La Dino geldi, bizimkilere saldırıyor. La usçuklu sarma ölecek.
Oha!
<laughs>
ACB 08 nasıl atlıyor? Oha, Celinlerin sitede kavga çıkmış. İyi. Güzel.
Lan ne oluyor? <laughs>
Allah! Herkese doluyorum.
Ark'ta da kavga çıktı. La ben usçuklu sarmamı eve alacağım, ölecek.
Ben herkese vuruyorum. Aa, dur Keko'ya vurmayayım.
Ya bizim kapımızı kırdı herif ya.
Gültekin'e vurayım.
Kapımız yok.
Ya abi adam şerefsiz ya.
Dur o zaman yeni kapı. Yeni kapımız Gültekin.
Gültekin'in... Aha adam geliyor galiba. Yok lan.
Gültekin kapıcılık.
Gültekin'i öldür kanka veya kendine Keko'yu öldüreyim mi ben?
Hayır.
Gültekin'i öldürelim.
Hayır, Gültekin olmaz. O en güçlümüz.
Sen gel buraya. Artık canlı bir kapımız var kanka.
Kapımız da var artık. Bu videonun burada sonuna gelelim mi? Kapımız da olduğuna göre.
<laughs> Aynen. Aynen arkadaşlar.
Evin devamını yaparız sonra.
Kapıya da binip çıkabiliyorsunuz yani. Kapıdan böyle binip çıkabiliyorsunuz.
Aynen öyle. Sonra üstüne binip geri atlıyor.
Robotlar gibi, robotlar binemiyor.
Yani robot koruması var. Falan filan işte.
Ama robotlar kesinlikle şöyle geçemiyor arkadaşlar.
Şöyle.
Kurun altından böyle.
Aynen. He, videonun kapanışını Arda yaptı. Kapanışı da ben yapıyorum. Bir dakika. Aynı şey dedim sanırım.
<laughs> Aynen. Kapanışı Arda yaptı, kapanışı ben yapıyorum. Açılışı ben yaptım arkadaşlar, kapanışı Murat yapsın.
Evet.
Yap lan.
Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atıyorsunuz. Bir de kartlara gidebilirsiniz. Kendiniz.
Vay, adamları emrediyor lan.
Abi yok arkadaşlar.
Biz burada
Yok yok yok. İsterseniz gidin.
rica ediyoruz, adam orada geriye. Like at. Abone ol.
İsterseniz gidin. İsterseniz. İsterseniz yapın hepsini. Ama ben yapmanızı tavsiye ederim. Leon çıkıyor yaparsa.
Ne diyor lan Keko?
La öleceğim Kekko.
Lan taş kazma kırıldı. Neyse hadi bir video bitir. Düzgün bitir.
Yok. Üçüncü bölümde görüşmek üzere.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.